Merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Gülten Sarı. Bugün yeni bir programla karşınızdayım. Yeni bir konuğum olacak. C H P eski milletvekili ve aynı zamanda Demokrasileri Savunma Vakfı Türkiye Programı Direktörü Aykan Erdemir'le birlikte on iki Dakika isimli Aykan Erdemir'in Erdemir'in Washington'dan izlenimlerini aktardığı bir program olacak. Genel olarak üç sorumuz, üç yanıtımız olacak. Böyle bir konseptimiz var. Öncelikle Aykan Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gülten Hanım. E, hayırlı olsun yeni program.
Evet, e, sizi ağırlamaktan e, çok memnunuz. Zaten aslında izleyicilerimiz sizi tanıyor. Daha önce de e, yayınlarımıza, çeşitli yayınlarımıza konuk oldunuz. İsterseniz izleyicilerimiz için bugünkü konuların ana hatlarını hatırlatalım. Sonra oradan devam edelim. A B D ile devam eden bir F on altı görüşmesi var. Aslında S dört yüz e, sorunundan kaynaklı biliyorsunuz Rusya'dan alınan S dört yüzler nedeniyle A B D ile sorunlar bitmiyor. F otuz beş projesinden çıkarıldı Türkiye, CAATSA yaptırımları getirildi. Türkiye parasını ödediği F otuz beşleri e, alamadığını e, savunuyor. E, onun yerine F on altı alımı ya da F on altıların modernize edilmesi gibi belli başlıklarda görüşmeler yürütülüyor. Öncelikle isterseniz buradan başlayalım. Türkiye burada tam olarak ne talep ediyor? A B D bu konuda sıcak mı? CAATSA yaptırımları ne durumda? E, hali hazırda Türkiye hangi yaptırımlarla e, karşı karşıya kalmış durumda, e, boğuşmakta, ne dersiniz?
Öncelikle şöyle söyleyelim. Burada Putin'in e, yürüttüğü bir satranç oyununda e, Erdoğan hükümeti e, aslında piyon rolünde. E, çünkü Putin e, S dört yüzleri e, hani adeta Ankara'ya dikte ettirirken e, bunun e, günün sonunda yalnızca Türkiye-Amerikan ilişkilerinde e, bir sorun e, olacağını öngörmüyordu. Aynı zamanda da NATO içinde de önemli bir gerilim kaynağı olacağını öngörüyordu. E, şimdi tam da bu durumdayız. Yani Türkiye hem F otuz beşlerden oldu, hem e, Türkiye'deki e, çok sayıda üretici firma e, F otuz beş e, üretim hattından çıkarıldı. E, hem de e, CAATSA yaptırımları, ki ilk defa tarihinde bir NATO üyesine karşı getiriliyor bu yaptırımlar. E, nedeniyle Türkiye şu anda e, Amerika'dan herhangi bir yani savunma sanayi noktasında e, alım konusunda engellerle karşılaşıyor. Ama buna şunu da ekleyelim. CAATSA yaptırımları olmasaydı da, yani Trump'ın e, getirdiği CAATSA yaptırımları olmasaydı da e, Kongrede e, yaklaşık e, iki buçuk yıldır devam etmekte olan bir blokaj söz konusu. Hani buna resmi bir ambargo diyemeyiz fakat e, Kongrenin gerek cumhuriyetçi gerek e, demokrat üyeleri, özellikle de Senato'da e, Türkiye'ye ilişkin herhangi bir e, silah satışına çok farklı gerekçelerle e, engel olmaya devam ediyor. Dolayısıyla Evet, hali hazırda F on altılar üzerine yürütülmekte olan bir pazarlık var. E, fakat e, bu pazarlık e, pek de kolay bir pazarlık olmayacak. Çünkü Başkan Biden'ın belki yüreklendirici tüm söylemine rağmen e, Amerika Türkiye gibi hani tek adam rejimiyle yönetilmediği için Beyaz Saray'ın etkisi oldukça sınırlı. Hani bir yandan CAATSA yaptırımları, bir yandan kongre engeli e, durduğu sürece e, ben Biden hükümetinin de Erdoğan için risk alarak hani kendi siyasi sermayesini tüketecek e, hamleler yapacağını öngörmüyorum. Dolayısıyla buradaki tıkanıklık yalnızca F otuz beşler ya da Patriot'larla ilgili değil, aynı zamanda F on altılar için de devam ediyor diye düşünüyorum.
Bir diğer sıcak mesele de Kuzey Suriye meselesi. Türkiye günlerdir Kuzey Suriye'ye yeni bir operasyon yapma hazırlığında sevkiyatlar sürüyordu. Bu doğrultuda meclisten bir tezkere de geçti. Ama e, iddia o ki e, hem A B D hem de Rusya Türkiye'nin e, bölgeye yeni bir operasyon düzenlemesine izin vermedi deniliyor. Bu e, kulis bilgisi ne kadar doğru? E, sahiden de Türkiye'nin e, orada operasyon yapmasını engelleyen A B D ve Rusya'nın tavrı mı, ne dersiniz?
Şimdi kağıt üzerinde baktığımızda yine e, Türkiye'nin üçüncü sınır ötesi operasyonu sonrası e, Trump hükümetinin e, müthiş bir kongre baskısı sonrasında getirdiği Türkiye'ye yönelik yaptırımlar var. E, bu bir e, başkanlık kararnamesiyle getirilmişti ve aynı dil ve aynı içerikle e, Biden hükümeti tarafından da bu başkanlık kararnamesi e, geçtiğimiz günlerde e, yenilendi. Dolayısıyla Washington'dan e, yeni bir sınır ötesi operasyona yönelik e, hani yasal anlamda yaptırımlar e, yalnızca yerinde durmuyor. Aynı zamanda da Türkiye bugün Washington gözüyle e, bölgede barış ve istikrara yönelik bir tehdit, aynı zamanda da Amerika'da milli güvenliğine yönelik önemli bir tehdit olarak sınıflandırılmaya devam ediyor. Şimdi burada Trump ve Biden gibi birbirinden çok farklı iki başkan döneminde, hem Cumhuriyetçi hem Demokrat döneminde aynı dilin ve aynı yaptırımların devrede olması, Erdoğan söz konusu olduğunda Amerika'da nasıl hani neredeyse tüm kongreyi kapsayan bir ortak fikir birliği, bir düşünce ve duygu birliği olduğu ortaya çıkıyor. Bu da gösteriyor ki yani bir yandan Putin'in Amerika ile kıyasladığımızda çok daha sert olan baskı ve tehditleri, bunlar örtük ya da açık olabiliyor. Diğer yandan da Amerika'nın hani hukuki bazı yaptırım tehditleri sanırım Erdoğan'ın bir anlamda elini kolunu bağlıyor. Şunu unutmayalım ki hani Erdoğan üzerinde müthiş bir ülkücü, milliyetçi baskı var. Özellikle Kürt sorununda şiddete endeksli tırnak içinde çözüm için. E, fakat hani adeta Erdoğan burada e, farklı e, baskılar ortasında sıkışmış e, bir lider görünümünde. Hani son dönemki yorgun, e, bitik e, ruh hali, e, bedensel ve zihinsel hali de göz önüne alındığında e, hani Erdoğan'ın çok da manevra alanı ve enerjisi olmadığını düşünüyorum.
Hı hı. Peki isterseniz birazcık da Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş meselelerine gelelim. Geçtiğimiz günlerde A B D başta olmak üzere on büyükelçilik bir açıklamayla Kavala'nın serbest bırakılmasını talep etmişlerdi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu yöndeki kararını hatırlatmışlardı. Hukukun üstünlüğüne vurgu yapmışlardı. E, ardından da bir dizi gelişme yaşandı ve bir şekilde e, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın elçilerin istenmeyen kişi ilan edilmesi talebi engellendi ve elçiler ülkede kaldı. Kriz de çözülmüş gibi göründü ama bunun arkasında aslında bu görünen e, buzdağının arkasında çok daha e, ciddi bir sorun yatıyor gibi. Biz kısa vadede hem Kavala'nın hem Demirtaş'ın serbest bırakılacağı bir senaryoyu öngörebiliyor muyuz? Ne dersiniz?
Bu aslında zor bir soru şu anlamda. Biden hükümeti iktidara gelirken insan hakları merkezli bir dış politika vaadiyle geldi. Aynı zamanda yine ben de kampanya döneminde The National Interest'te yayınladığım bir yazıda Biden'ın bugüne kadar gelmiş geçmiş Kürtlerle en iyi ilişkileri olan ve onların hakları için en büyük mücadeleyi veren aday, başkan adayı olduğunu yazmıştım. Şimdi Biden için hani böyle bir hani ahlaki, siyasi bir duruş söz konusuyken Türkiye ile olan ilişkilerde evet çeşitli insan hakları eleştirileri getirilmesine rağmen özellikle ilk dönemlerde Haziran ayından bugüne, yani Afganistan üzerinden bir anlaşmaya varıldığı günden bugüne Türkiye'ye yönelik insan hakları eleştirilerinin hani adeta sansürlendiğini gördük Washington'da. Reuters'da e, bu gelişmeyi aslında doğruladı ve Türkiye ile yapılan görüşmelerde, birebir görüşmelerde insan haklarının altının çizilmediğini ifşa etti. İşte bu nedenle en son Roma görüşmesinde Biden hükümeti görüşme özetine, toplantı notlarına insan hakları meselesini yerleştirdi ki kendi kamuoyunda bu eleştirileri göğüsleyebilsin. Şimdi Erdoğan hükümeti açısından baktığımızda evet insan haklarına yönelik hem de Türkiye'nin önemli on müttefiki tarafından getirilen bu baskının bir sonuç vermesi söz konusu olur mu? Ya da Avrupa Konseyi'nin tehditlerinin bir sonuç vermesi söz konusu olur mu? Hani burada uluslararası hukuk ya da Türkiye'deki yasalar değil, iktidarın büyük ve küçük ortağı arasındaki hani adeta İslamcı, ülkücü pazarlıkları bence belirleyici olacaktır. Hem Kavala için hem Demirtaş için. Çünkü tahmin etmiyorum ki gerek dünyada gerek Türkiye'de hani aklı başında hiçbir kişi olmasın ki o, e, yani bu, burada hukukun üstünlüğü ya da bağımsız yargının e, sözü olduğunu düşünsün. Dolayısıyla hani ben de bu noktada e, her iki siyasi rehinenin geleceğinin de hani maalesef tek adam rejiminin iki dudağı arasında olduğunu düşünüyorum. Tıpkı daha önceki e, işte Pastör Andrew Brunson ya da e, Deniz Yücel örneklerinde olduğu gibi.
Hı hı. Eee, son birkaç dakikamız, eee, sıcak bir konu olduğu için, eee, ve siz C H P eski milletvekili olduğunuz için bu konuya da kısacık hemen değinip, eee, yayını bugünlük tamamlayalım isterseniz. Eee, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması vardı. Helalleşeceğiz dedi. İşte Roboski ile helalleşeceğiz. yirmi sekiz Şubat'ta zarar görenlerle, e, Sivas, Kahramanmaraş mağdurlarıyla, Diyarbakır hapishane mahkumlarıyla helalleşeceğiz dedi. E, bu tam olarak ne anlama geliyor? İktidara yürüyüşün, e, verdiği bir, e, aşırı güven duygusu mu? Yoksa sahiden, e, bir, e, kurucu, işte C H P'nin Cumhuriyet'in kurucu partisi olması sebebiyle samimi bir, e, ifade mi? Ne dersiniz?
Hani Kılıçdaroğlu'nu da yakından tanıyan bir kişi olarak hani bunun kendisinin samimi görüşleri olduğuna eminim. E, aynı zamanda da hani onun helalleşme dediği, hani belki e, benim kendi sosyal bilimsel e, çerçevemden toplumsal yüzleşme e, ve onarıcı adalet çağrısı olarak nitelendirdiğim çağrı son derece önemli. Elbette önemli olan içinin doldurulması, daha da önemli olan bu sürecin aslında bir resmi özür, e, tazminat ve daha da önemlisi bir onarıcı adalet. E, hatta e, Hakikat Komisyonu süreci olması. E, çünkü eğer Türkiye için bir daha asla diyeceksek ve e, mağdurların kimliğinden bağımsız herkes için adalet, eşit yurttaşlık, temel hak ve özgürlükler talep edeceksek, e, o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, işte iki bin on dokuz başarısını getiren o geniş e, muhalefet bloğuyla birlikte hani ortak bir aklı, ortak bir duyguyu e, onarıcı adalet, e, toplumsal yüzleşme için hayata geçirmesi son derece önemli. Destekliyorum. Umarım e, hedefine ulaşır.
Peki, peki çok teşekkür ediyorum. Bu haftalık yayınımızı burada noktalayalım. Haftaya yine Türkiye gündeminin sıcak konularıyla izleyicilerimizin karşısında olacağımızı hatırlatalım. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.